Bakın çok açık söyleyeyim, o toplantıda cemaat bağlantısı olduğu gerekçesiyle atılan iki kişi vardı yüzün üzerinde insanın içerisinde.
Hı hı.
Yani aranızda cemaat bağlantısı olan olabilir. Bu arada inancınız beni zerrece ilgilendirmiyor. İnsanların siyasal aidiyetleri, dini, inançsal aidiyetleri olabilir. Bu kamudan atılma gerekçesi olamaz. Ama kamu görevini yaparken devletin yasasını mı yoksa bağlı olduğu siyasi yapının ya da dini yapının kitabını mı referans aldığına göre benim bir kıstasım var. Burada da herhalde mutabık oluruz. Ama benim eleştirim şu, yani bakın orada şu söylendi, işte solcular sadece kendi mahallesine sesleniyor vesaire. Ya kardeşim zaten yüzde doksan sekizinin solcu olduğu bir ortamda ben bunu söylemeye ayıp diye bakardım açıkçası. Anladın mı? Yani şunu söylemeye çalışıyorum. yüz elli bin kişiyi ben göremiyorum. Acaba siz kendi meselenize sahip çıkma konusunda gerçekten elinizden geleni yapıyor musunuz? Elbette yapıyorsunuz ama bakın yüz elli bin çarpı iki deseniz eşi, çocuğu, sevgilisi, bir de anne babayı hadi eklemiyorum ama minimum üç yüz bin kişi var bu işten mağdur olan. üç yüz bin kişinin bir araya geldiğini ben görmek istiyorum. Yani bakın E Y T'liler diye bir şey var. Yani geçen İstanbul'da Serel'le mitingine gittik. Çok haddim aşıyorsam kusura bakmayın ama apolitik bile değiller, antipolitikler ya. Tamam mı? Yani öyle korkunç bir mitingdi, tamam mı? Böyle işte İYİ Parti'ye de sırıtayım, Türkiye İşçi Partisi'ne de, iktidara da, muhalefete de anlatabiliyor muyum? Şimdi orada çok rasyonalize edebileceğim bir tırnak içinde bir menfaat ilişkisi var. Bu çok anlaşılır bu yoksulluk yoksunluk düzeninde. Ama bir güç odağı olarak kendilerini var ettiler. Ama ben aynı güç odağı olma meselesinde e, K H K'lileri göremiyorum. Elbette ki mevcut yargı düzeni ve siyasal iklimle de çok ilintili. Yani Münir abi çok iyi söyledi. Yurttaş bile kabul edilmeyen bir insanlar topluluğu ama birlikten kuvvet doğar. Yani çok beylik bir laf. O birliği gösterebildiğimiz anda inanın bakın yani o üç yüz bin kişiyi gören herhangi bir partinin sizin yanınızda durmamasının imkanı yok. Bunu sadece bir dost eleştirisi olarak söylüyorum. Buyurun.
Yani e, eleştirimiz kesinlikle yerinde. Biz kendi içimizde de arkadaşlarımızın yeteri kadar bu işe sahip çıkmadığından yakınıyoruz ama herkesin kendine göre çok geçerli sebepleri var gerçekten.
Tabii ki.
Hani bu dışarıdan bakınca eleştirilecek bir durum olduğunu düşünmüyorum. Özellikle hani siz dediniz ya bu yüzlerce iki yüz kişinin içinden iki tane kişi sadece cemaatten atılma.
Hı hı.
Bugün insanlar dışarıda cemaat dolayısıyla atıldığını dahi ifade edemiyor.
Hı hı.
Kendi içimizden biliyorum. altı yıl önce hepimiz ihraç edildik. Benim eşim altı yıldır tutuklu. Ama bugün ben kendi adıma, ben mücadeleci bir insanım. Her ortamda olmayı seven bir insanım. Üç tane çocuğum olmasına rağmen her ortamdayım. Ama bizim arkadaşlarımızın diyorum, sağ kesim olarak söylüyorum. Çünkü bugüne kadar sağ kesimdim ben.
E, o, o arkadaşlarımız e, alındıklarında e, bırakılmıyorlar inanın. Eften püften sebep. Benim eşim altı yıldır belki tutuklu ama ByLock dediğimiz belki o bile yok yani gerçekten. Bir itirafçıyla içeride. Şimdi böyle onlar yok bunlar var olursa e, bizim gerçekten mücadelemiz zarar görür. Çünkü biz öyle düşünmüyoruz. Ben Münir hocamla ben inanın canım kadar çok severim, çok değer veririm. Onu da öyle düşündüğünü düşünüyorum. İnanın o kesimle bu kesim arasındaki fark da bu. İnsanlar e, sırf geçimlerini sağlamak için e, bir yaprak sattığı için tutuklanan insanlar var.
Biliyorum, evet.
Heh, yani işte bunu biliyorsak e, bu noktada acıma, hani eleştiride acımasız olmamak gerektiğini düşünüyorum. Gerçekten sonu kimse kimsenin çocuğun varmış, senin eşin de tutukluymuş demiyorlar ve çok ciddi sıkıntılar var. Benim kendi ailem sol görüşlü bana e, para yatırdıkları için kaç kez soruşturma geçirdiler. Bakın yani bu kadar da acımasız bir şeyle biz karşı karşıyayız. O yüzden insanların korkularını ben cidden anlıyorum. Ama şunu da ben kendim diyorum. Korkmak çözüm değil, sessiz kalmak da çözüm değil. Çünkü onlar artık niyet etmişler bizi her şekilde yaralamaya. O yüzden her yerde olmak gerektiğini savunan bir insanım.
Bir bu konuda bir şey söylemek istiyorum ben. Bu tür etkiler var ama ben kültürel arka planla daha çok ilgili olduğunu düşünüyorum. Çünkü bugüne kadar cemaat e, kültürel arka planıyla gelen arkadaşlarımızın e, kimlik inşası, ahlaki duruşu, sokağa çıkmayı,
Resimlerim ben ben. Bu etek, bu da bacakları.
Evet.
protesto ile var olmaya karşıt duruşta olan
Tabii tabii. Hı hı.
Bu da maket.
bir kitle var. Bu insanlar aslında kendi inançları ve ideolojileri doğrultusunda çok ciddi mücadele veren, çok farklı fedakarlıkların içerisinde olan fakat sokakta olmayı böyle bir mücadele biçimi olarak benimsemeyen insanlar.
Maket. Bu kapı, bu merdiven, kaydırak. Bu da bir çalgı.
Şimdi <clears throat> e, Marx'ın kendinde bilincini inşa etme sürecindeki zorlukları biliyorsak bu kültürel, zihinsel değişim ve dönüşümü anlayabilmemiz gerekiyor.
Merdivenlerden buradaki buraya, buraya indiğimde şu merdivenlerde böyle şeyler.
Böyle bir şey yaşıyor bu arkadaşlarımız ve Türkiye toplumu şu anda böylesine büyük bir yapı sökümü içerisinde.
Bu merdiven sağlam değil, sağlamlaştırılıyor.
Bir problemimiz için ben dava açtım, davayı kazandım.
Bunda da tekerlemeleri çalıyor arkadaşlar.
Ben onun sonucunu bile alamadım ya.
Evet.
Bakın yani öksürsek olacak bir mesele gerçekten değil.
Hayır.
Ve şunu da ifade ediyorum. Çok güzel bir konuya değindiniz.
Burada da panel var.
Sağ tarafın ve cemaat kitlesinin sokakta işi yoktu.
İçinde var. Bunu çalgıları
Herkes belki eğitim noktasında bir yerlerdeydi ama sokakta, sokak kültürü yoktu. Ve şunu söyleyeyim, hadi sol tarafın vardı. Bence o zaman cemaat kısmı bu noktada mücadele daha büyük bir level atladı aslında.
Kağıt kalmadı.
Ben Başaran Kütahya. Devrim Hocam'la birlikte Kütahya'dan geldik. Gerçekten sempatim var Türkiye İşçi Partisi'ne. E, sempatimin sebeplerinden birkaç tanesine diye girmeyeyim ama şöyle yapalım. Kişisel gayretinize de sempatim var. Genel Başkan'ın çıkışlarına, Barış Bey'in sanat camiasından gelerek o güzel hitabetiyle e, siyasi vurgularına da sempatimiz var. Mütedeyyin kesimden geliyorum. E, sağ olsunlar dokuz yıl hüküm verdiler. E, iyi bir halin var deyip yedi buçuk yıla indirdiler. altı yıldır erkeklerin cuma farzı ibadeti gibi imza atarak denetimli serbestlikle dışarıdayım. K H K platformuyla adalet mücadelesi veriyorum. Sizlerle başka bir mahalle tarafından e, görüşüyoruz, tanışıyoruz.